Evet. Basın kuruluşumuz, kuruluşlarımızın kıymetli temsilcileri, değerli mesai arkadaşlarım, hepinize hoş geldiniz diyor, sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum efendim. Belediye başkan adayı olduğum iki bin on dokuz yılından itibaren bu ana kadar aradan üç yıl geçti. on Nisan iki bin on dokuz tarihinde görevi devralmıştık ve bugün evet üç Haziran, yaklaşık üç yıllık bir zaman diliminden bahsediyoruz. Az önce videoda hep beraber izledik. Elimizden geldiğince gücümüz, kudretimiz nispetinde insanlarımıza hayırlı hizmetler yapmaya çaba gösterdik. Değerli misafirler, geride bıraktığımız üç yılda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bize öğrettiği ve bin dokuz yüz doksan dört yılında İstanbul Belediye Başkanı seçilmesiyle birlikte gündeme getirdiği gönül belediyeciliği anlayışını kendimize düstur edinerek çaba gösteriyoruz, çalışıyoruz. Irk, din, mezhep, bölge ayrımı yapmadan derdimiz insan diyerek hemşehrilerimizin hizmetkarıyız. Göreve geldiğimizde belediyecilik manifestomuzu üç ana başlıkta toplamıştık. Birincisi eser proje belediyeciliği, ikincisi sosyal belediyecilik, üçüncüsü gönül belediyeciliği idi. İlk ikisiyle ilgili yaptıklarımızı az önce videoda siz değerli konuklarımıza arz etmeye çaba gösterdik. İnşallah önümüzdeki iki yıllık zaman diliminde de daha güzel projelerimizi gerçekleşmeyi, gerçekleştirmeyi ümit ediyoruz. Gönül köprüleri kurmayı, kalplere dokunmayı ise tüm bu hizmetlerin üstüne koyduk. Çünkü tüm yolları altından, kaldırımları ise gümüşten yapsak, eğer gönüllere giremez isek bunun anlamı olmadığına hep inandık. Ve o nedenle de hep derdimiz insan dedik. Diğer yandan Yüreğir'i modern, insanca yaşanabilir bir şehir kılmak için doğrusunu isterseniz el atmamız gereken hakikaten çok zor, meşakkatli, esaslı konular vardı. Öyle ki on yıllardır kangren haline gelmiş ve artık insanların umudunu yitirdiği kentsel dönüşümlerin bir an evvel başlaması gerekiyordu. Yüreğir Belediyesi kurulduğundan beri evet kentsel dönüşümün bazı örnekleri var ancak maalesef istenen düzeyde değildi. Bunun için sadece elimizi değil doğrusunu isterseniz gövdemizi taşın altına koyduk. Diğer yandan bin dokuz yüz seksen dokuz iki bin iki, otuz üç yıllık Yüreğir Belediyesi tarihinde ilk defa Yüreğir'in bir bölü beş bin ölçekli bütüncül imar planını yaptık. Uzun yıllar gerek meclis üyelerimizle, gerek teknik arkadaşlarla istişare ederek, danışarak bir çalışma neticesinde çok şükür Büyükşehir Belediye Meclisimiz oy birliğiyle Yüreğir'in bir bölü beş bin ölçekli planını kabul etti. Şu anda bir bölü bin ölçekli planlarımız bitmek üzere. Hemen akabinde imar uygulamaları ve ruhsatlandırma süreci. Değerli misafirler, çok yakın bir tarihte, bakın çok yakın bir tarihte Yüreğir'de modern, güzel, yaşanabilir, çevreci binaların yükselmeye başladığına şahit olacaksınız. Ve Yüreğir'in makus talihini hep beraber değiştirmeye başlayacağız inşallah. Şunu açık yürekli ifade etmek isterim ki, bir tespit yapmak istiyorum. Bilmiyorum katılır mısınız? Bir nehir, bir nehrin bir şehri bu kadar dramatik böldüğü dünyada başka bir örnek var mıdır? Anlatabildim mi bilmiyorum. Bir nehrin bir şehri bu kadar dramatik şekilde ikiye böldüğü başka dünyada bir örnek var mıdır? Belki vardır, ben bilmiyorumdur. Yani belki vardır, ben bilmiyorumdur. Bunu Yüreğir Belediye Başkanı ve Yüreğirli bir kardeşiniz olarak içim yanarak söylüyorum. Bu sadece bina stoğu, yapılaşma anlamında bir bölünme değil. Dikkatinizi çekerim. Sosyal, ekonomik, kültürel ve bir şehrin nimetlerinden faydalan, faydalanmama noktasındaki bölünmeden bahsediyorum. Değerli misafirler, bu Yüreğir'in kaderi midir? Yüreğirli bunu kabul edebilir mi? Bu, bu şekilde sürdürülebilir mi? Böyle olan bir kentte size soruyorum. Yüreğir'de böyle sorunlar varken Çukurova'daki, Seyhan'daki veya başka bir yerdeki insanlar mutlu ve huzurlu yaşayabilirler mi? Şehrin hemen elli metre öbür yakasındaki insanlar sıkıntı içerisindeyken elli metre bu yakasındaki insanlar huzur ve mutluluk içerisinde olabilir mi? Bunu vicdanlar kabul edebilir mi? Asla kabul etmez. Biz de kabul etmedik ve etmeyeceğiz dedik. Ve inşallah elimizde bir sihirli değnek yok ama bir irade ortaya koyuyoruz. Bir niyet ortaya koyduk ve dedik ki Yüreğir Adana'nın en yaşanabilir, en modern, en güzel binalarının olduğu, çevreci, yeşil mahallelerin olduğu bir şehir olmalı. Burada yaşayan insanların özgüveni yüksek olmalı ve buradaki yaşayan insanlar mutlu olmalı dedik. Bu konuda az önce ifade ettiğimiz, videoda izlediğimiz bir taraftan çalışmaları yaparken diğer taraftan da kentsel dönüşümlerin başlaması ile ilgili büyük bir çaba içerisine girdik. Değerli misafirler, iki bin iki yılında AK Parti kurucu İl Gençlik Kolları Başkanlığım ile başlayan siyaset serüvenimde yaklaşık yirmi yılı geride bıraktım. Ben de naçizane siyasi kariyerim bakımından söylüyorum. Ve siyaset yaptığım süre içerisinde her daim milletin gönlünde yer edinmenin siyaseti bir takım networkler, bağlantılar, ilişkiler üzerinde kurmaktan daha kıymetli olduğuna inandım. Bugün de böyle düşünüyorum. Naçizane görüşüm şudur. Milletin gönlüne girmiş, insanların hayır duasını almış, Allah'ın hoşnutluğunu kazanmış bir siyasetçi ve bir birey olarak siyasi hayatımı devam ettirmek ve günün sonunda bitirmek en büyük arzumdur. O sebeple geride bıraktığımız üç yılda yaptıklarımızla yetinmiyoruz, iktifa etmiyoruz ve inşallah önümüzdeki iki yıl içerisinde de insanların gönlüne dokunan, onların hayatını kolaylaştıran, hanelerinde mutluluk ve huzur doğuran işler yapmaya devam etmek istiyoruz. Değerli misafirler, göreve geldiğimizde bir takım vaatlerimiz vardı. Ben hep şunu söylerim. Siyasetçi tutarlı, ciddi, sözüne güvenilir ve dürüst olmalı. Şeffaf olmalı. Dün konuştuğunu asla bugün inkar etmemeli. Siyasetçi çok zor söz vermeli ama sözünü verdiğinde, ağzından bir laf çıktığında mutlaka bunun gereğini yapmak için üstün çaba göstermeli. Eğer olağan dışı bir durum varsa onu da güzellikle, özgüvenle kabullenmeli ve özür dilemeli. O sebeple üç yıl önce aday iken bir basın toplantısı yapmış kültür merkezimizde. Belki orada olan dostlarımız da burada hala vardır bilmiyorum. Bir takım vaatlerde bulunmuştuk ve o vaatlerde bulunurken de ayakları yere basan, makul, yapılabilir işler öne çıkartmıştık. Bugün geldiğimiz noktada geride bıraktığımız üç yıl içerisinde şunu büyük bir gururla ve şükrederek ifade etmek isterim ki vaatlerimizin yüzde seksenden fazlasını gerçekleştirdik. Tabii henüz gerçekleştiremediğimiz, yapmamız gereken işlerimiz var ve daha fazlasını da inşallah önümüzdeki iki yıl içerisinde gerçekleştirmek istiyoruz. İzin verirseniz sözlerimi bitirmeden önce önümüzdeki iki yıl içerisinde halen gündemimizde olan ve başlamak üzere olduğumuz veya başlayacağımız projelerimizde kısa başlıklar halinde sizlere arz etmek isterim. Fakat buraya bir virgül koyup hakikaten belki birazdan soru cevap kısmında yine konuşuruz.
Yüz yılda bir insanlığın başına gelecek bir pandemi süreci maalesef hepimizi olumsuz etkiledi. Hayatlarımızı değiştirdi, hayat tarzlarımızı değiştirdi. Birçok insanımızı kaybettik. Dünyada milyonlarca insan bu pandemiden öldü. Ülkemizde yüz binlerce insanımızı, akrabalarımızı, eşimizi, dostumuzu kaybettik. Allah hepsine rahmet etsin. Bu aynı zamanda kurumların, belediyeler gibi kurumların maalesef iş yapma kapasitelerini değiştirdi ve önceliklerini de değiştirdi. Az önce izlediniz. Biz bu iki yıllık süreçte yol kaldırım yapmayı bir kenara bıraktık belli bir süre. Döndük. Binaların dezenfektesi, araçların dezenfektesi, maske dağıtımı, seccade dağıtımı ve benzeri gibi bir takım işler yaptık. Dolayısıyla bir sığınak, bir mazeret olarak ifade ediyor değilim, yanlış anlaşılmasın. Fakat pandeminin de hepimizi ve tabii ki de bizi e, olumsuz manada etkilerini de burada paylaşmaktan, paylaşmak zaruretini hissettim. Buna rağmen inşallah bundan sonraki süreçte de yapacağımız güzel işler var. Az önce ekranda izledik. Kentsel dönüşümler için Sinan Paşa Yüreğir'in yüzüdür. Bakın değerli misafirler, Sinan Paşa dönüşmeden Yüreğir dönüşemez. Sinan Paşa ayağa kalkmadan Yüreğir ayağa kalkamaz. Çünkü artık bu sembolik bir anlam ifade etti ve psikolojik bir eşik haline geldi. Çok şükür geldiğimizde bizden önceki süreçte TOKİ ve Büyükşehir ile mevcut olan protokole Yüreğir Belediyesi olarak biz de dahil olduk. Elimizi taşın altına koyduk ve Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konudaki özel talimatı var. Çevre Şehircilik Bakanımızı özellikle anmak zorundayım. Onların üstün gayretleriyle bugün yıkımlar büyük ölçüde tamamlandı. Allah izin verirse yirmi dört Haziran'da Sinan Paşa ile ilgili TOKİ tarafından ihale yapılıyor. Orada yakın bir zamanda binaların yükselmeye başladığını hep beraber göreceğiz. Ve bizim de yaptığımız imar planlarıyla birlikte diğer Optimum bölgesinin de ayağa kalktığına inşallah hep beraber şahit olacağız. Bununla birlikte Şehit Erkut Akbay Mahallesi'nde yıkımlar başlamak üzere. Tamamen birkaç haftaya kadar mahalle yıkılmış olacak. Oradaki vatandaşlarımızın yüzde doksanıyla anlaşıldı. Bu yıl içerisinde temel atıp kaba inşaat bitecek. Önümüzdeki yıl insanlar evlerinde oturacaklar. Yaklaşık bin konuttan bahsediyoruz. Kazım Karabekir Mahallesi yirmi sekiz yıllık imar sorunu çözüldü. Adliyenin çevresi biliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, adliyeler dünyanın her yerinde, avukat olduğum için söylüyor değilim, o şehrin kalbi durumundadır. Ve adliyelerin çevreleri çok hızlı bir şekilde gelişim gösterir. Ve inşallah biz bu imar sorununu çözdükten sonra vatandaş müteahhit eliyle Kazım Karabekir Mahallesi de yakın zamanda inşallah dönüşmeye başlayacak. Bakın, abilerimiz, büyüklerimiz bilir. Kışla Mahallesi'nin Çamlıca lokasyonu, yani Atlı Spor Kulübü'nün batısı otuz yıllık mevzu. otuz yıl, dile kolay. otuz yıl Cafer abi, Erdal abi, sizi görüyorum karşımda.
Bakın çok şükür dört yüz hak sahibi var, sıfır itiraz var. Açık, şeffaf, herkesin göz önünde bir süreç işlettik ve imar sorunlarını çözdük. Yakın zamanda inşallah o mahallemiz ayağa kalkacak. Bu kapsamda burada bizim yüzümüz olarak düşünebileceğimiz, yani Çamlıca'dan Hilton'a kadar, buraya kadar bir hattı düşünürseniz arada Köprülü Mahallesi kalıyor. İnşallah Köprülü Mahallesi de bakanlığımızın yürüttüğü bir proje. Fakat biz orada da taşın altına elimizi koyuyoruz. Oradaki düzenleme ortaklık payı oranı yüzde kırk ikiden gayretlerimizle, Allah razı olsun bakanlığımızdan yüzde yirmi sekiz civarına indi. İmar plan ve uygulama süreçleri devam ediyor. Orada da inşallah ayağa kalkan Adana'nın en güzel ve modern mahallesini göreceğiz. Doğankent'te inşallah önümüzdeki yıl varmadan, yani iki bin yirmi ikinin sonunda açılışını planlıyoruz. Millet Bahçesi yaklaşık on sekiz dönüm. Yeşil Bağlar Millet Bahçesi yaklaşık on beş dönüm. Adana'da bir ilk olmak üzere Trafik Park, Millet Bahçemizin içinde. Trafik Eğitim Parkı. Çocuklarımızın biliyorsunuz trafik eğitimi biraz genç yaşta başlanması gereken bir eğitim. Zaman zaman trafikte hepimiz sıkıntılar yaşıyoruz. Birbirimizi üzüyoruz, incitiyoruz. Genç yaşta çocuklarımıza trafik eğitimi vermek için Milli Eğitimle ve okullarla işbirliği yaparak orada büyük bir trafik eğitim seferberliği başlatmak istiyoruz. Engelsiz Yaşam Merkezi. Adana'da bir ilk, hemen Sheraton Otel'in yanında yaklaşık altı bin metrekarelik bir alanda kafe kütüphane. Sadece gençlerimize dönük. Üzerinde açık hava sineması. Gelsinler, ücretsiz bir şekilde çay kahve içsinler, kötü alışkanlıklardan uzak dursunlar diye yapacağız inşallah. Aynı zamanda her bir mahallemize elli beş altmış metrekarelik küçük butik kütüphaneler yapıyoruz. Niye? Çocuklarımız gelsin, ücretsiz internet ortamında, klimalı ortamda yeter ki okusunlar. Yeter ki çaba göstersinler. Ve onlara şöyle bir şey söyledim. İki tanesini yaptık şu anda, devamını getireceğiz. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı'nın yüz temel eseri var. Dedim ki çocuklar, bu yüz temel eseri okuyan herkese sürpriz hediyelerimiz var dedim ki çocukları okumaya teşvik ediyoruz. Siz de takdir edersiniz ki yüz tane temel eseri okuyan çocukla okumamış hali arasında dağlar kadar fark vardır. Doğru mu? Umarım bunu da başarabiliriz. Çünkü gençler ve kadınlar bizim hizmet anlayışımızın hep temelinde oldular. Kışla Mahallesi'ne emekli kütüphanesi. Şu anda temel atılmak üzere. Bakın emekli evi demiyorum. Emekli kıraathanesi demiyorum. Emekli kütüphanesi diyorum. Niye? Gitsinler emeklilerimiz hem güzel vakit geçirsinler, hem kitap okusunlar, gazete okusunlar, gündemi takip etsinler, televizyon seyretsinler. Çok amaçlı mahalle evlerimize devam edeceğiz. Ulubatlı Hasan Mahallesi'nde Aile Sağlığı Merkezi, Güzel Cumhuriyet Mahallesi'nde Aile Sağlığı Merkezi, Kışla Mahallesi'nde Hasan Gürani Caddesi ve Mete Şahbaz Caddesi'nde sokak sağlıklaştırması. Az önce sokak sağlıklaştırmalarını gördünüz. İnşallah bir gün sizleri bir arabayla beraber gidelim, oraları yerinde görelim.
Bakın değerli büyüklerim, kıymetli misafirler. altı yüz metrelik, beş yüz metrelik bir sokağın elektrik hatlarının yer altına indirildiğini, duvarların boyandığını, klimaların düzeltildiğini, tabelaların tek tip yapıldığını, cadde, sokak, kent mobilyaları, çiçek, nasıl oradaki havanın değiştiğini, o mahalledeki özgüvenin nasıl yükseldiğini gözlerinizle görün. Ve Adana'da ilk defa yapıyoruz, biliyor musunuz? Adana'da ilk defa bunu yapıyoruz. Şu ana kadar Çiftlik Yolu, Eski Sinema Sokağı, on dokuz Mayıs bin altmış iki Sokak, Kışla Mahallesi'ndeki Hasan Gülhane Caddesi, Mete Şahbaz Caddesi ve inşallah nihayet trafik, trafo sorunu var, çözebilirsek Karşıyaka Bin Sokağı da bu şekilde yaparaktan Yüreğir'i insanların gezmeye geldiği bir yer haline getirmek istiyoruz. Özellikle Eski Sinema Sokağı'ndaki Eski Sinema Sokağı'nı bilenler bilir. DeSoto'nun sinemasını, insanların gelip keyifle sinema izlediği bir yer. Oraya Türk filmlerindeki o hafızalarımıza kazınan sahneleri resmediyoruz duvarlara. Örneğin Selvi Boylum Al Yazmalım'daki Türkan Şoray'ın o camın arkasından bakışını, Kadir İnanır'ı, efendim Çöpçüler Kralı'nda Kemal Sunal rahmetlinin o çocukları el arabasındaki taşıdığı fotoğrafların hepsini oraya yaptırıyoruz. Onları ışıklandırıyoruz. Böylece orayı insanlarımızın keyif aldığı, mutlu olduğu bir yer haline getirmek istiyoruz. Az önce söylemiştim. İnsanlarımızın özgüvenini yükseltmeyi beton binalardan daha kıymetli buluyoruz değerli konuklarımız. Geçici hayvan bakım evi, katı atık bertaraf tesisi, mobil atık getirme merkezi, tiyatro gösterileri, yazlık mahalle sinema etkinlikleri ki on sekiz Haziran'da başlıyoruz. Çocuk ve bahar şenlikleri, Yüreğir Edebiyat Günleri, solo uçak gösterisi ilk defa Adana'da. Konsol oyunları turnuvası, seksen iki branşta hobi ve meslek kursları, kısa film ve belgesel film festivali ve aynı zamanda şu anda bakın bir rakam vereyim size. Onlarca spor tesisimizde binlerce kardeşimiz, belki yirmi bin tane, tam son bugün itibariyle rakam bilmiyorum, yanlış olmasın. Bizim tesislerimizden istifade ediyorlar, spor yapıyorlar. Biz sporun barıştırıcı, birleştirici ve geleceğe umutla baktıran misyonuna son derece inanıyoruz. Değerli misafirler, konuşacak belki çok şey var ama fazla vaktinizi almak istemem. İnşallah geride bıraktığımız süre, önümüzdeki iki yıllık süre geride bıraktığımız süreden daha hayırlı ve daha güzel işler yapacağımız bir dönem olur diye düşünüyorum. Farklı ortamlarda ve farklı zamanlarda zaten hep beraber oluyoruz. Bugün burada bizi şereflendirdiğiniz için hepinize hakikaten çok gurur verici bir tablo. Çok güzel bir tabloyla karşı karşıyayız bugün. Ben tekrar hepinize şükranlarımı, teşekkürlerimi arz ediyorum. Belki soru cevap olur, izin verirseniz orada cevaplamak isterim. Böylesi daha uygun değil mi İbrahim Bey? Tekrar çok teşekkür ediyorum efendim. Saygılar sunuyorum. Ayağınıza sağlık. Sağ olun, var olun.